Bütün insanları öldüreceğim. Bu dünya artık benim. Şimdi gideceğim ve Çalışkan köyünü yok edeceğim. Ve sonra karşımda kimse duramayacak. <laughs>
Ne şuna bak lan, ne diyor?
Evet kardeşim, gördün mü? Çalışkan köyünü yok edecekmiş yani bizim köyümüzü.
Evet gördüm birader, evet gördüm. Neyse sesini çok çıkartma. Bizi duyarsa işimiz biter.
Oğlum ne yapacağız peki şimdi biz?
Kardeşim benim aklımda bir fikir var. Gideceğiz, %100 güvenli kale yapacağız. Ondan sonra bu Freddy ile savaşacağız. Yoksa kardeşim bizim işimizi bitirecek, yarı dünyanın sonu gelecek.
Ana <laughs> tamam birader, öyle yapalım o zaman.
Köyümüzü en güvenli şekilde savunmamız lazım birader. O yüzden buraya şimdi en güvenli kale yapacağız ve onunla savaşacağız. Merak etme kardeşim. Köyümüzü Freddy'ye bırakmayacağız. Çalışkan el sönmez, bu savaş bitmez. Kalemizi kardeşim zümrüt bloğundan yapacağız. Bakalım o zaman kalemizi yapmaya başlıyoruz. Kalemiz çok güvenli olacak. En güvenli kaleyi yapmamız lazım. Yoksa Freddy bizim işimizi bitirir. Biliyorsun kardeşim, Freddy çok korkunç bir karakter.
Aynen öyle kardeşim. O yüzden güveni yapmamız lazım, bak gözünü seveyim.
Merak etme, o iş bende. Hadi bakalım o zaman biz evimizi yapmaya devam edelim. Pardon, kalemizi yapmaya devam edelim. Kalemiz bayağı bir büyük bir kale olacak. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Şuradan da şöyle yukarı doğru çıkalım şöyle. Hadi bakalım şunu şuradan şöyle. Şuradan da şöyle getirelim. Hop. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Bakalım yüksekliği mi? Bir tık daha yükseltmemiz lazım. O yüzden şöyle yükseltelim birazcık daha, şöyle yapalım bakalım. Tamamdır, kalemizi yapmaya devam edelim. Şöyle yapalım bakalım. Birader sana benim bir sorum olacak.
Ha, söyle bakalım kardeşim.
Kardeşim sen hiç korona oldun mu?
Yok birader, ben olmadım. Niye sordun ki?
Ne bileyim kardeşim, sorasım geldi. Peki hiç ailen oldu mu?
Hayır birader, olmadı. Allah Allah, niye öyle soru soruyorsun oğlum? Ne bileyim, ne diyorsun sen?
<laughs> Niye kızıyorsun kardeşim ya? Allah Allah, sadece bir soru sordum. Neyse bakalım şöyle yapalım bakalım. Bu arada arkadaşlar sizin aileniz korona oldu mu? Yorumlara 1 yazın. Eğer olmadıysa yorumlara 2 yazın. Şöyle kalemizi yapmaya devam edelim. Şöyle kalemiz çok güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi zümrüt bloğundan. Zümrüt bloğunu ben çok severim vallahi. Şöyle yapalım bakalım. Vallahi bunu görünce Freddy korkacak ve bence geri kaçacak büyük ihtimalle. Hadi bakalım şöyle koymaya devam edelim. Şuraları şöyle koyalım. Şöyle şöyle koyalım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi aynı bir kutuya benziyor vallahi. <laughs> Çok komik oldu.
Oğlum kale yapmadık biz. Kutu yaptık yemin ediyorum.
Merak etme kardeşim, şimdi onu kaleye çevireceğiz. Buraya delikler açacağız ve bu delikler sayesinde tam da kale görünümü olacak ve bu deliklerin olduğu yere de top atarlarımızı koyacağız. Hadi bakalım şöyle delikleri açalım kalemize. Şöyle tamamdır. Şöyle de şöyle açalım bakalım. Tamamdır, şu anda birazcık daha kaleye benziyor. Buraya çıkabilmek için buraları şöyle bir duvar yapacağız. Şöyle yapalım bakalım şuralara. Şöyle. Buraya da yapalım bakalım. Buraya da yapalım bakalım şöyle. Şuradan şöyle aşağı doğru indirelim. Buradan da böyle aşağı doğru indirelim. Oh, buradan da böyle indirelim aşağı doğru. Buraya da şöyle yapalım aynısından. Şimdi buralara merdiven koyacağız. Şöyle merdivenlerimizi koyalım. Buraya da şöyle koyalım. Tamamdır, şimdi buraya da koyacağız. Şöyle. Buraya da şöyle koyalım bakalım. Arda'ya yardım edeyim. Tamamdır, çok güzel oluyor.
Kalenin içinde kale yapacağım ben. Şimdi buraya devasa bir kule yapacağız. Hadi bakalım şöyle kulemizi yapmaya devam edelim. Şöyle koyalım bakalım kulemizi. Çok güzel olacak, yemin ediyorum ki dünyanın en yamak en güvenli kalesi olacak. Hadi bakalım şöyle şuna da koyalım. Tamamdır, şöyle şöyle koyuyoruz. Şöyle tamamdır, buraları da koyalım. Şöyle yukarı doğru çıkaralım. Birazcık daha çıkaralım. Tamamdır, yüksekliği bence gayet iyi oldu. Şimdi bu aralarını kapatmamız lazım. Şöyle aralarını kapatmaya başladım bakalım şöyle. Şöyle kapatalım bakalım şuraları da. Kapatmaya devam edelim. Şöyle tamamdır. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bir tarafı bitti. Şimdi sıra geldi ikinci tarafa. Bu ikinci tarafı da şurayı kapatıyoruz buralarda. Kalemiz çok güvenli olması lazım. Depreme, hortuma, yağmura, şemsiye her şeye dayanıklı olması lazım. Yani herhangi bir şey olursa her şeye dayanıklı olması lazım. Yıkılmaması lazım kalemizin. Şuraya koyalım bakalım şurada. Hadi bakalım, çok az kaldı. Kalemiz bitiyor. Kalemiz bitince o kadar yani gözden şaşıracak ki. Çok güzel bir kale yapıyoruz şu anda. Çok şaşıracaksınız. Hadi bakalım şöyle şuraları şöyle koyalım. Son bir yere de şöyle koyuyoruz. Şöyle. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi kulemiz bitti. Şimdi de kulemizin kafasını yapacağız. Şöyle. Şuralardan şöyle blokları koyalım bakalım. Bu tamamen kafası olacak. Şuraları şöyle koyalım. Yukarı doğru yükseltelim. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır, çok güzel oluyor. Hadi bakalım devam edelim bunu yapmaya. Şöyle koyalım buraları da. Buraları da koyalım bakalım. Hop.
Birader ben çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum kardeşim. Bir dinlenelim.
Ne? Dinlenmek mi? Olmaz kardeşim, dinlenemeyiz. Çünkü her an Freddy gelebilir, bizi öldürebilir. O yüzden kardeşim elimizi çabuk tutmamız lazım. Hatta geç bile kaldık.
Evet doğru diyorsun kardeşim. Of ya iyi tamam o zaman devam edelim.
Merak etme kardeşim, Freddy'yi öldürdükten sonra bütün gün tatil olacak bize. Ama ilk önce şu Freddy'yi öldürmemiz lazım kardeşim. Köyümüzü kurtarmamız lazım. Dediğim gibi kardeşim çalışmaya devam. Durmak yok, yola devam. Hadi bakalım şöyle yapmaya devam edelim. Şuraları da şöyle koyalım bakalım. Hop şöyle koyalım bakalım buraları da şöyle. Şimdi de kulemizin çatısını yapacağız. Hadi bakalım şöyle kulemizin çatısını yapalım. Şöyle birader neredesin? Birader.
Oh kardeşim kusura bakma ya, telefona bakıyordum da.
Birader beni vallahi delirtme bak, bu zümrüt bloğunu var ya kafana geçiririm vallahi, kafana çiçek gibi yarılır ortadan ikiye.
Of ya tamam birader niye kızıyorsun? Alt tarafı telefona baktım.
O var ya telefonu alacağım kardeşim, kıracağım, göreceksin.
Ya birader sevgilim yazmış, ne yapayım bak kardeşim cevap vermeyince bu sefer trip atıyor bana.
Ne? Senin sevgilin mi vardı?
He birader evet sevgilim var, ne oldu ki?
Ana niye söylemedin la bana?
Kardeşim aslında yani tam 10 dakika önce sevgilim oldu.
Nasıl yani?
Birader ben bu kuleyi yaparken bir tane kızın sevgili oldum.
Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun?
Yo yo niye ki?
Ya Rabbi Resulallah, delireceğim yemin ediyorum ya, bu çocuk delirecek beni. Kardeşim şu telefonu bırak da gel şu kaleye yardım et, yoksa tahtalı köyü boğulacaksın ona göre kardeşim bak ha.
Of iyi tamam kardeşim al bakalım, istediğin oldu mu? Telefonu yere attım.
Oldu birader, hadi gel yardım et bana. Allah'ım ya Rabbim ya, delireceğim yemin ediyorum ya. Bu çocuk var ya çok garip bir çocuk, yemin ediyorum çok garip bir çocuk arkadaşlar.
Kale yaparken adam gitmiş sevgili yapmış. Neyse şöyle kapatalım bakalım. Buraları da top atar koymamız için şöyle bu duvarlardan ekliyoruz. Şöyle ekleyelim bakalım. Şuraları da şöyle ekleyelim. Hop şöyle. Tamamdır. Bu kulemize şimdi camlar yapmamız lazım. Hadi bakalım şimdi burayı cam yapacağız. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Görmüş olduğunuz gibi camımızı yaptık. Şimdi aynı şekilde buraya da şöyle yapacağız. Koyalım. Buraya da şöyle koyalım bakalım. Hop. Bu tarafa da şöyle koyalım bakalım. Şöyle. Tamamdır, çok güzel oldu. Kalemize şimdi bir tane kapı yapacağız. Şöyle kıralım bakalım şuraları. Kale kapımızı koyalım. Tamamdır, kale kapımızı koyduk. Kalemizin zeminini taşa çevirmemiz lazım. O yüzden şöyle tıklıyoruz buraya. Tamamdır, şimdi diğer tarafa gidelim. Buraya da şöyle kıralım bakalım. Tamamdır, şimdi bu yeri taşa çeviriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yerleri taşa çevirdik. Şimdi de kalemizin etrafına lav tuzağı yapacağız. O yüzden şöyle lavlarımızı koymaya da başlayalım bakalım. Şöyle buralara koyacağız. Şöyle şöyle koyalım. Ondan sonra buraya da şöyle koyacağız. Sonra şuraya da şöyle koyacağız bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi lav tuzağımızı koyduk. Lavların etrafına da dikenli tuzaklardan ekleyelim bakalım. Şöyle bu dikenli tuzakların üstüne basacak, görmüş olduğunuz gibi koskocaman dikenler çıkıyor. Bu dikenler çok tehlikeli. Aman diyeyim, basmayın. Şu anda ben game modda olduğum için basabiliyorum. Neyse bakalım şöyle şunları koymaya devam edelim. Şöyle tamamdır. Şöyle şöyle koyalım. Şöyle. Buraya da koyalım.
Aa!
Ana, bu arada ne sesi? Birader iyi misin? Birader.
Ah, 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 ah.
Birader iyi misin?
Ah, ah, İyiyim kardeşim, ben yanlışlıkla dikenlere bastım, canım acıdı.
Oğlum dikkatli olsana.
Ya ne bileyim kardeşim ya. Ay Allah. Ah, bak yanlışlıkla basıp duruyorum bunlara.
Birader senin kafanda bir şey var galiba.
Ne var kardeşim, böcek mi var kafamda? Böcek mi var?
Hayır kardeşim, kafanda yani beyin eksik, onu söylemek istedim de.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Kardeşim koskocaman dikenleri nasıl basabiliyorsun?
Ya ne bileyim kardeşim, yanlışlıkla bastım işte, Allah Allah.
He, anladım birader, neyse. Vallahi bu çocuk kafayı yemiş büyük ihtimalle. Ben bunu deli hastanesine götüreceğim. Bu böyle olmuyor yemin ediyorum. Hala kafayı üşütmüş yemin ediyorum Arda. Hadi bakalım şöyle koymaya devam edelim şunları. Bu dikenli tuzaklarımızın etrafını da bir kez daha lav tuzağı ekleyeceğiz. O yüzden şöyle lavlarımızı koymaya devam edelim. Şöyle şöyle koyalım lavlarımızı, tamamdır. Aynı şekilde buraya da koyacağız. Buraya da koyacağız bakalım şöyle. Tamamdır, şimdi buraya aynısını koyacağız. Şöyle koyalım. Tamamdır, artık kalemiz çok güvenli. Hiçbir şekilde kimse giremez. Kardeşim görmüş olduğun gibi ikimize de çay koydum. Gel bakalım bu keyif çayını içelim. Çok güzel kokuyor valla.
Oo, bunu sen mi yaptın birader?
Evet kardeşim, görmüş olduğun gibi çayı ben yaptım. Bak bakalım tadına nasıl olmuş.
Çok güzel olmuş birader, ellerine sağlık.
Ey, bu da ne böyle? Beni yoksa durdurmaya mı çalışacaksınız? <laughs> Beni kimse durduramaz. Bu kaleyi şimdi yıkıp geçeceğim. İşinizi bitireceğim.
Aha bir dakika, bir dakika, bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor.
Kardeşim bu Freddy'nin sesi.
Freddy'nin sesi mi? Bir dakika birader, Freddy mi geldi? Kardeşim Freddy gelmiş.
Ana birader, ne yapacağız biz?
Kardeşim yeminle çok korkunç duruyor. Neyse kardeşim, korkmaya gerek yok. Hadi gel bakalım, bizim silahımız var. Hadi bakalım şu silahlarımızı alalım, onunla savaşmamız lazım. Yoksa kardeşim köyümüzü mahvedecek.
Birader Ben çok korkuyorum.
Korkma kardeşim, merak etme. Bu savaşı tekrardan dediğim gibi biz kazanacağız. Çünkü Çalışkan söylemez, bu savaş bitmez. Hadi gel bakalım şimdi kardeşim, benimle gel, beni takip et. O Freddy'nin işini bitireceğim. İçinden geçeceğim onun. Hey Freddy, selamünaleyküm.
Aa, sizi bücürler.
Nasıl selamünaleyküm dedim, Allah'ın selamını niye almıyorsun?
Aa, seni geberteceğim.
Beni mi geberteceksin? Hadi gel bakalım, kolaysa gebersene.
Gel buraya seni pislik.
Ana benim peşimde la bu arada, yardım et bana. Aha, gel bakayım buraya, seni geberteceğim şimdi Freddy.
Aa, lanet olsun sizi bücürler. İşinizi bitireceğim. İşinizi bitireceğim. Gel buraya Arda.
Aa, gelemezsin Tamamdır, gelemezsin ki, gelemezsin ki.
<laughs> Hadi gel bakalım şöyle bakalım, sen de gel, senin işini bitireceğiz şimdi Freddy. Al bakalım şöyle kafana mermi atıyorum. Tut bakalım bu mermiyi. Al şu pompalıyı da. Şunu da al bakalım şöyle.
Aa, sizi bücürler bana karşı koyamayacaksınız. Bütün köyleri ele geçireceğim. Benim olacak bu dünya.
Çok beklersin. Şimdi seni tahtalı köy göndereyim de gör bakayım sen. Orayı artık ele geçirebiliyor musun, geçiremiyor musun? Göreceğiz bakalım. Al bakalım. Ana mermi bitmiş ya la benim. Ana şunu kılıçla vuralım o zaman. Gel bakalım şöyle. Gel bakayım, hadi işini bitireceğim senin. Gel şöyle bakalım. Şuradan şöyle. Bir de buradan şöyle vuralım. Bir de sağdan, bir soldan, bir de alttan. Tamamdır. Ana bu kadar kolay mıydı la bu?
Aa birader, öldürdük onu.
Hele vallahi öldürdük. Ana şuna bakın lan, Freddy hemen öldü gitti. Daha demin adam gibi gelmiş bana diyordu ki köyleri ele geçireceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım. Çok beklersin canım. Şimdi tahtalı köye gittin. Bizim köye değil de tahtalı köye gittin. Herhalde rota yanlış götürdü seni. Yanlış yerlere gittin. <laughs> Evet canım ailem, bugünkü maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi korkunç Freddy'yi öldürdük. Yani çok korkulacak bir şokmuş aslında. Yani 2 gramlık canı varmış. Görmüş olduğunuz gibi 2-3 defa vurdum. Hemen öldü gitti vallahi. Neymiş, bizim köyümüzü ele geçirecekmiş. Hehe, geçirdi vallahi. Şu an kendisi tahtalı köyde öldü gitti. <laughs> Şu anda da görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah bütün dileklerinize dualarınız kabul olur. Amin. Hadi bakalım o zaman, tıkla tıkla. Bak dostum, solda ve sağda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları eğer tıklarsan inşallah bütün dileklerin ve duaların gerçek olur. Amin. Hadi bakalım, ne bekliyorsun? Tıklasan tıkla tıkla. Öptüm sizi, görüşürüz.